İçinde bir korku var. Başaramamak. Ve şimdiden başaramamanın bahanelerini arıyorsun. Bu ailevi olabilir, gittiğin kurs olabilir, çalıştığın kitap yayın evi olabilir. Bazen bir tane kitapta bir hata buluyor. Yayın evini arıyor, bir küfretmediği kalıyor. Diyor ki işte burada hata var. Bu nasıl olur? Benim çalışmamı engelliyor. İşte bu hata yüzünden ben ya sınavı kazanamazsam ya da işte ailesiyle ilgili bir sorun çıkıyor. Eşiyle, belki kardeşiyle tartışıyor. Ve bunların hepsini bir bahane olarak görüyor. Arkadaşlar, bizim bahanemiz olmamalı. Biz ders çalışırken bunun yüzünden, şunun yüzünden kaybettim noktasında bir duruma kapılmamalıyız. Şunu bilmeliyiz. Biz kazanacağız. Kaybetmeyeceğiz. Kaybedersek kendimiz yüzünden kaybederiz ama kaybetmeyeceğiz. Ya kaybedersek? Bir dakika. Ne demiştik? Olumsuz cümle kurmayacağız. Ya kaybedersek bile demeyeceğiz. Ya kazanamazsam bile demeyeceğiz. Kazanacağımıza inanacağız. Ve eğer kazanamazsam cümlesini kurmayalım ama oldu ya kazanamazsanız bunun için hiç kimseyi bahane olarak görmeyin. Kazanamazsanız tek sebebi sizsiniz. Kazanmak için elinizden geleni yapın.